Arkadaşlar, RTX 3060 Gainward bir kartımız var. Bu Palit'le de aynı kart arkadaşlar zaten. Bunlar da genellikle oyunlarda falan artifact arızaları ne oluyor ya da oyundan atma gibi şikayetler oluyor. Şimdi biz tespit etmiştik. C0 VRAM'imiz hatalıydı. Onun zaten altı çok kötü bir şekilde çıktı. Biz bunlarda C bölümünü böyle komple değiştiriyoruz yenileriyle. Hynix VRAM kullanmış. Bu Hynix VRAM'i başka bir modül takıyoruz. Yine Hynix ama farklı bir modül. Daha kaliteli bir VRAM takıyoruz. Ve de VRAM besleme devresinde arkadaşlar arka tarafta voltajlarını kısıyoruz. Çünkü bu kart yüke bindikçe 1.3 volttan 1.4 voltlara çıkmaya başlıyor yük altında. Frekanslar yükseldikçe. O voltajları da kısıyoruz arkadaşlar. Hynix modellerde. Böylelikle ileride olacak VRAM arızalarında bir nebze olsun önüne geçmiş oluyoruz. Bunu sadece Hynix modeller için konuşuyorum. Samsung'larda böyle bir durum yok. Şimdi bunda yeni VRAM'lerimizi takacağız. Sıfır VRAM'ler takacağız. Bunlar eski modüller. Zaten altını şöyle zoomlamaya çalışayım. Biraz zaten sararmış VRAM'lerimiz arkadaşlar. Bunları yenileriyle değiştireceğiz. Biz genellikle bunlara reball işlemi uygulamıyoruz. Yenileriyle değiştiriyoruz. Çünkü reball işlemi uygulayıp yine işlem yapsanız bile bir ay sonra yine aynı arıza çıkartır. Biz yine yenisiyle değiştiriyoruz bunları. Artık ömrü bitmiş oluyor zaten. Şimdi işlemlerimizi yapacağız. Daha sonra da bir toplayıp teste alacağız.